And when you play guitar, I listen to the strings buzz.
Benim gibi demirbaş bir karakterin vlogda olmaması izlenmeleri düşürmüştür eminim.
Evet ya. Bir de Pınar vardı zaten, benim keyif ondan bozuk.
Yapma şöyle, yazık ya. Şimdi kızlar, poğaça yapmıştım ben.
Annen yapmışlar yalanınız.
Şimdi arkadaşlar onu deneyecek poğaça.
Burada aslında
Fransız usulü poğaça. Benim annem yaptı.
Hiba bir an önce bu taş hemen geri
bakıyorum. Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
dön.
Tadı nasıl, tadı nasıl? O editi koyarsın, tamam. Ben yemeyeceğim. Diyetteyim. Güzel mi?
Efsane. En sevdiğim poğaça.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Gerçekten bu poğaçayı yemek için yurt dışından geldiler. <laughs> Yorum yap Özge.
Yorum daha yapamıyorum çünkü.
Buradan Züleyha Sım'a selamlar.
İzliyor mu annem?
<laughs> Hayır.
İzlesin bu videoyu. Çok güzel olmuş. Çok süper. Ama ben peynirli poğaça sevmiyorum. Başka poğaça.
Bu poğaçanın içinde ne konulabilir ki?
Ben zeytin olsa mesela mükemmel.
Ben de zeytinli poğaça sevmiyorum.
Ben de peynirli börek sevmem ama bunu çok seviyorum.
Ya ben de peynirli börek sevmem.
Börek değil zaten bu.
Börek dedim mi patatesli olacak.
Ay benim canım ne aşırıyor biliyor musun? Ama kimse hiçbir zaman yapmadı. Bu videoyu Gamze de izliyor.
İnternetin kötüymüş.
Gül böreği patatesli tamam.
Benim mi?
Geçen sene aşerdim.
Çekmiyordu.
Annem köye gitmeden aldı malzemeleri eve bıraktı. Ablan yapar dedim. Gamze bir börek yapmış. Hayatımın en kötü böreği.
Peynirli. Sen niye attın?
Ama hala o gül böreğini yemedim.
Aklımda sadece
Yani 3 sene falan oluyor en son onu yedim. Lütfen biri yapsın bana.
Bir de ben bugün bir mücver yaptım. Gerçekten akıllara zarar bir mücver.
Çok kötü gözüküyordu bu.
Kötü kötü ya sulu şey olmuş biraz. Kızartmadım. Bir de suyunu çok sıkamadım. Gücüm yetmedi. Sulu sulu olmuştu biraz.
Yani suyunun gücü sıkmaya nasıl gücün yetmez?
Allah çarpsın benim ellerim çok güçsüz.
Ben mücveri sıkmıyorum ki.
Özge salar çok kötü olur.
Niye? Bu arada kabağı rendelersin, o kabağı sıkarsın öyle
Tamam, kabağı sıkmaya çalıştım işte, sıkamadım.
Evet. Hepsini sıkarsın. Sonra mücver zaten top. Ben çok güzel yapıyorum. Gamze yiyor. Sadece bir kere yap.
Bir de ben çok bilmiyorum, ilk defa kendim yaptım. Bir de yani yapana kadar zorlarım.
O kurabiyeyi herkes yapar bu arada.
Sen gerçekten
Arkadaşlar ben kurabiye yapamıyorum. Beni de böyle sevin.
bu kızın da kusuru, bu ne yapacağım?
Ben yeni tariflere açılacağım. Yaş pasta yapmak istiyorum.
Bir aydır yaş pasta yapıyorum diyor. Daha hiç yapmadım.
Kim?
Komple.
Hayır, keki hazır alır o.
Yok, keki hazır alırım.
O zaman
Ben vlog çekmeyi unuttum ya. Eve falan gideriz. Ne söylemek istersin? Güne puanım 10 çünkü uzun süre sonra ilk defa Starbucks'ta
şantiyede herkes bana aşık oldu. Şu sıfatıma.
Gamze bilet çek.
<laughs> Öyle işte kızlar.
Buraları kesiver.
Kesiveririm ablam. Keserim. Ay hep gıdık çektim.
Çok iyi. Of of, biz de bunu kuzenle yanımızda takılıyoruz.
Görmedim ki.
Son vlogumu bile izlememiş. Benim anksiyete hala devam ediyor.
Şuraya geç. Merhaba arkadaşlar. Özge'ye vlog çekme kararı aldık.
Ben çok utanıyorum. Ani bir şekilde. Melike'yi hiç görmediniz.
Ha, gördüler.
Yo.
Aa doğru, ben attırmadım.
Melike ile bir vlogumuz var.
Çünkü onda kötü.
Dünyanın en komik vlogu falan da kayıplara karıştı. Şu an yok o.
Tamam at hadi, at at. Onu atmak istiyorsan at.
Yok, o kayıp zaten, atamam.
Ama mesela o zaman üzerimizde ceket falan vardı ve ellerimiz donduğu için kafeye gidip demiştik ki abla bize çok <laughs> kaynar.
Çay ver.
Çok sıcak bir çay getirir misin? Ve sonra ellerimizi falan ısıtmıştık onunla, hatırlıyor musun?
O ama ikinci partide. Ondan önce evet, influencer zaten.
Şu an bizi influencer sanıyorlar. Ki TikTok influencer'ıyım ve evet, fan hesabım var.
Fan hesabı da vardı. Ben açmıştım.
<laughs> Kanka ne olur kapatsana Allah aşkına.
<laughs> Vallahi ben açmadım ama açanı bulamadık. Okuldan şüpheleniyoruz. Biz üniversitede popüler iki kişiyiz de.
Evet.
<laughs> Kırpacağım şimdi buraya. İsim niye verdik?
Onlar görür mü?
Denk gelirse görürler.
Ha, senin YouTube videon herkese açık değil mi?
Evet. İptal mi şimdi bu?
O zaman vlog bitti, bay bay.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.
İkisi izlemiyor. 100 kişi izliyor. 35 arkadaşım var.
Biz karşıdan karşıya geçeceğiz.
Evet.
Lan diye bana mı bağırdın? Çünkü tam çevirdim. <laughs> Adam. Merhaba.
Beleş müzik.
Biraz önce size yolu göstermek için çevirdiğimde bir tane adamla göz göze geldik ve tam onu çekmiş gibi oldum. O yüzden adam bağırdı lan diye. O da var zaten. Adam bana lan diye bağırdı değil mi?
Lan beni mi çekiyorsun lan dedi. Biz kaçtık.
Beni mi çekiyorsun dedi mi? Ben onu duymadım.
Evet.
Ben lan... Özge biraz şarkı söyle.
Hey! Kofi kafada okuyacağız. Bitmedi.
Şey var ya.
Sessiz bir vlog ASMR.
Dur bir şeye bakacağım dur. Biz kafeden sonra kebapçıya geldik. Allah bizi kahretmesin. Hasan. Bunu sen mi yaptın değil mi?
Evet şefim, ağzınıza layık. Ben yaptım.
Emin misin? Bunu da sen yaptın.
Evet şef.
Ne bu?
Evet şef. İçine bulgur kattım şefim. Yoğurdu.
Yalnız bulgur değil buğday. Yanlış bilgi verdim.
Şefim heyecanlandım. Elim ayağıma titredi.
Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım.
Senden daha özel.
Kimselere de bakmadım. Tuna yeni bir hobi bulmuş. Barmen oluyor artık. O yüzden
Ama eksiğim var kral. Daha eksiğim bitmedi yani. Bir dakika.
mutfağını yeniden düzenliyor ve şu an bana favori, Tunağan Bar'ın favori içeceğini mi yapıyorsun?
Ne bu?
Ama kral daha benim siparişlerim gelmedi ki ya.
Ekipmanlar biraz şey şu an.
Daha siparişlerim gelmedi. Şurada şimdi bak şurayı şimdi çek, bir de son halini sonra çek.
Tam utanma. Tamam. Burası şimdi böyle. Bir iki ay sonra bir daha çekerim bir ara. Ne bu Öz? Şöyle bir şeyle meyve suyu karıştırdım. Evet. Görüyor musunuz hareketleri? Öyle şimdi bakıyoruz tadına. Pipetle mi bakıyoruz bunu? Pipetle.
Evet.
Olmuş mu? Güzel lan
Helal lan sana Seyit. Helal lan, sevdim.
ama bir tık tatlı ama çok güzel.
Tatlı olmasının sebebi de şey, ölçüsüz kullandığım için. Ölçü daha gelmedi.
Güzel.
300 ton kaldırmışsın ha, aferin.
Kahvaltıda çok iyi sarar bu.
Karıştır.
Evet. Benimki çok iyi olmuş bu arada. Ben normalde bu şekerli şeyler içmiyorum yani. Sevmiyorum. Ama güzel olmuş.
Benimki daha tatlı. Çünkü ben yaptım.
Eline sağlık.
Kötü olma ihtimali yok.
Aynen öyle.
Daha güzel bence. Ama sen şekerli sevmiyorsun diye ben sana ondan yaptım.
Bu da çok güzel. Yani şu an menümüz biraz az. Menüyü çeşitlendireceğiz. Tuna hemen tableti eline aldı. <laughs> Planlamalar yapılıyor. Kafe açıyoruz.
<laughs> Özge'nin hediyesi de neydi lan hediyen? Tabela.
Şey yaptıracağım. Tunağan bar mı yazdırayım? Bay bar mı yazdırayım? Öner Bay'ın bayını mı alalım orada?
Anket yap. Çok zor bir soru.
Bunun da mı hangi? Her şeyden hangi?
Her şey.
Pınar'ı hastaneye.
Evet. Pınar şu anda diş kliniğine geldi.
Evet.
Sarıyer'deyiz.
Hayırlı insanlar olduğumuz için Pınar'ı hastaneye biz getirdik.
Özge'nin kanıyor deyip kıyameti kopardığı dişlerim.
Benim kan tutuyordu.
Diş taşlarını temizledi.
Ya biliyorum.
Diş taşlarımı temizledi. Sonra dedi ki tekrar gel dedi, dolgu da yapayım dedi. Dişlerini de dedi diş etinden dişine doğru fırçala. Neden yanlış fırçalıyorsun? Mal mısın? Mal mısın? Ya mal mısın demedi de. Deseydi olurdu yani.
Geçmiş olsun. Ay konuşamadım. Sesimi kalsın.
O kadar mı kan tutuyor şimdi?
Evet kan tutuyordu. Ne alaka konuşuyorum da ben kötü etkilendim.
Kan yok o kadar ya.
Var.
Buğra vlogda yok diye aradım. Dedim ki Buğra bu haftaki vlogda yoksun. Koş gel. <laughs>
Bu sabah ama ben Özge'yi arıyorum. Özge kahve içmeye gidelim mi diye.
Olsun. Kime niyet kime kısmet. Bazen de böyle. Bu haftaki vlog çok değişik oldu.
Neden?
Çok saçma bir ara seni hastaneye götürmüşüz.
Evet. Bir ara dediği dün ama.
Bir ara seni stajda ziyarete gelmişiz. Öyle.
İşte bu havalar ne?
Lan güneş geliyor, güneş geliyor.
Ne zannediyorsun kendini? Şurada iki star oturuyor. Bu kendini star zannediyor.
Ben o iki starın menajeriyim.
Alacak sana.
Burak fındık anılarını gösteriyor. Karadeniz'i özlemiş. Fındık toplamak istiyor. Seneye götüreceğim bizim bahçeye.
Günlük 4000 liraya fındık toplamaya gelir. Az mı söyledim?
Şaka mısın sen? Bizim köyde 4000 lira para verecek adam bulamazsın. Max 2,5.
O zaman
Gelmek istediğimiz yerlerden bir tanesine gelmiş olduk.
Geldik yemek yemeye.
tik attım.
Aynen. Şeye gideceğim bundan sonra da.
Merak ettiğimiz mekanlara gideceğiz.
Osmak var ya. Sağlam.
Diyoruz, bulamadık istediğimiz tarzda bir yer. Bulunca çekerim. Şarjım çok az. Yer. Neresi bilmiyorum.
Nits diye bir yer. Ben burayı Instagram'da çok görüyordum.
Her şeyden söyledik.
TikTok'ta da çok görüyordum. Vapura bindik. Vibe sağlık.
Yani bu vlogda her şeyi yaptık. Her şey. Mary ile 3 saat telefonla konuştuk. Onu da çekemedim. Buğra gözü görmediği için Kız Kulesi'ni 3 saattir arıyor. Bu çocuk Kız Kulesi'ne bağlı. Küfür etmeyin ya. Küfür etmeyin. Dondum ya. Çok rüzgar esiyor. Bir hoşlanamadım ben rüzgardan.
Yani
Köprüsünün altından geçtik ya, Buğra altına sıçtı.
çok korkunçtu ya. Ya çökseydi?
Dedim ki bugün çok eğlendik dedim. Son model arabamız olsa bu kadar keyifli bile olmaz dedim. İkisi de diyor ki yo olurdu. Ya bu kadar maddiyata önem vermeyin ya. Biraz biraz ister dünyanızı genişletin ya.
Bu kadar maddiyata önem vermeyince daha demin 100 milyon dolara
<laughs> Ya <laughs> 100 milyon dolara Buğra'ya dedim ki bilmem bir şey yapar mısın? Buğra hayır dedi ama yani bir düşünülebilirdi.
Nasıl?
Videolarımı izliyor musunuz?
İzliyorum.
Beğeniyor musunuz kızlar?
Beğeniyorum.
Videolarıma çıkmak istiyor musunuz?
Evet.
Selam söyleyin arkadaşlarıma.
Hı?
Selam, bir şeyler söyleyin, anı bırakın.
Selam.
Beni seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum çocuklar. Hadi öpücük atın, kapatalım. Videonun sonunu izlersiniz.
Videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Sen kukla.
Ben vallahi bilmiyorum.
Ne?
20 yıl mı 30 yıl?
30 olsun, 20 olsun. Videonun sonunu izlersiniz, tamam mı, yeni videomu?
Tamam.